Herkese selam arkadaşlar.
Herkese selam arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Tuana.
Ben de Eflin.
Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar kardeşim ve kuzenimi, kuzenimin doğum gününü hazırlayacağım.
Evet.
Bugün neler yapacağız Eflin? Tırnaklar, saçlar, elbiseler hepsi bu videoda olacak.
Kısaca hepsi.
Ve benim hazırlanışım kendi kanalım Tuana Zeybek'te yayında olacak arkadaşlar.
Evet. Bu arada arkadaşlar ben de kendi kanalımı aktife getirdim. Hadi benim kanalımın ismi de Eflin Ela.
Arkadaşlar evet, Eflin Ela kanalı da artık harekete geçti.
Evet.
Eflin'le ilgili vloglar, challenge'lar, bir sürü bir sürü rutinler, çok güzel içerikler yayınlayacağız.
Her şey. Oyunlar bile.
Evet, oyunlar bile. Ben de buradayım bu arada. Herkese merhaba tekrar. Süper bir doğum günü hazırlığı var.
Evet.
Evet.
Karşınızda inanılmaz Tuana bugün doğum günü çocuğunu ve kardeşini süsleyecek. Doğum gününe hazırlayacak. Ve bunu, bu videonun arkasına doğum günü partisinden de kesitler mutlaka koyacağız.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Doğum günü partisindeki eğlenmelerimizi koyacağız. O yüzden videoyu mutlaka sonuna kadar izleyin diyorum. Ve hemen Eflin'i hazırlamaya geçelim mi?
Hazırlayalım.
O zaman ilk önce elbise bir, iki, üç.
<laughs> Evet, iki, üç.
Evet arkadaşlar, bir baktım bir kişiden iki kişiye çıktı.
<laughs> Beril.
Esmanur Beril'le
Merhaba arkadaşlar.
Esmanur sen nereden geldin Beril? <laughs> Nereden ışınlandın teyzem? Üst kattan mı?
Hmm.
He? Üst kattan mı geldin?
Evet. Benim galiba ne olduğunu anlamamışım.
Bu arada arkadaşlar, e, Esmanur'u tanımayanınız varsa, Beril tabii iki ismi var. Esmanur Beril'i tanımayanınız varsa arkadaşlar, Tuana ve Eflin'in kuzeni.
ve Eflin vloglarını daha yoğun çıkıyor.
<laughs> Aynen öyle. Hazır mıyız? Bu arada
Çünkü her gün oynuyoruz.
Doğum günü kızı.
happy birthday to you teyzeciğim. Doğum günü kutlu olsun şimdiden.
Teşekkürler.
Kuzum benim. Tabii az sonra kutlayacağız yukarıda doğum gününü.
Şimdi arkadaşlar ilk önce saç yapacağız. Beril, senin saçların düz mü kalacak?
Bilmiyorum. Belki kıvırcık
Ben Eflin'inkini dalgalı yapacağım.
Evet, size kuaför koltuğunu hemen vereyim şöyle.
Evet, bir dakika şimdi.
Kuaför koltuğunuz burada kızlar.
Allah.
<laughs> İkiniz de mi oturacaksınız?
İlk verir olsun benim.
<laughs> Bu arada kıyafetlerinizi şöyle bir dönseydiniz, gösterseydiniz arkadaşlara. Evet, doğum günü kızımız bu şekilde giyinmiş. Dön bakalım Esma Nurcuğum şöyle.
Arkadaşlar ben saçım yapılınca göstereceğim.
Hop. Fıstık sen de dön bakalım Eflin Ela.
Hayır, ben saçım yapılınca göstereceğim, daha güzel olacak.
<laughs> Tamam.
Çünkü ablam dün bana göstermiş saçımın nasıl olduğunu, çok beğendim.
Bak bir gün önceden hazırlık mı yaptınız siz?
Evet.
Dün giyindik falan.
Sen düğün provası gibi.
Her
Allah'ım ya Rabbim ya.
Ya anne zaten.
Keratalar size. <laughs> Hadi bakalım.
Beril saçını yapacağız mı?
yapalım.
Hafif dalga yapacağım Beril'le. Eflin'e de öyle yapacağım.
Tamam.
Sonra model yapacağım onlara.
Tamam, yetişir herhalde tatlım oraya. Çek bakalım.
Bu kadar.
Şu üstten.
Evet, buraya yetişiyor koltuğa.
Hah, yetişir. Evet.
Şöyle.
Hazır mıyız?
Bir, evet. Şimdi şöyle.
Heyecanlı mıyız kızlar?
Evet.
Hadi bakalım o zaman. Haydi bakalım.
Az sonra başlayalım.
<laughs> Evet.
Şimdi.
Şimdi saçlarımızı başlıyoruz şekillendirmeye. Eflin sen de çok tatlı olmuşsun tatlım. Kaç yaşına giriyorsun teyzem?
Dokuz.
dokuz.
Bayağı büyük.
Arkadaşlar Esmanur dokuz yaşına giriyor.
Ben de sekiz yaşına gireceğim.
Eflin de sekiz yaşına girecek.
Hayır, dokuz yaşına gireceğim.
Eflin Ela da sekiz yaşına gir.
Ha.
dokuz. Yok, Eflin Ela sekize girecek.
Hayır, ben dokuza gireceğim.
Yok annem. Ne?
Ben e, Esmanur Beril'den bir yaş küçüğüm.
Gerçi evet. Bir yaş küçüksün.
Evet.
Beril dokuzsa sen sekiz anneciğim. Bu arada bakalım.
Hayır, öyle değil. Bak şimdi Beril dokuz yaşında olacak. Ben zaten benim doğum günüme çok az kaldı.
Hı hı.
yirmi beş Mayıs'tı hatırladığıma göre. İşte zaten çok az kaldı.
Aynen. Teyzeciğim, annen hazırlıkları bitirdi mi yukarıda? Valla biz hiç görmedik. Pastayı ben bilmiyorum. Siz biliyor musunuz?
Biz biliyoruz abla. Ben biliyorum
Ben
Gerçekten mi?
doğum günü.
bilmiyorum, ben
<laughs>
Ben biliyorum.
bilmiyorum.
E, teyzem göstermişti bana.
Gösterdi mi? Tuana sen biliyor musun? Bilmiyorsun, ben de bilmiyorum. Bana da sürpriz.
Ama çok güzel.
Ee, Esmanur ben çok merak ediyorum.
Neli Beril?
Unicornlu.
<laughs> Unicorn'u mu?
Ya içi neli, içi tadı.
Beril zaten kendi unicorn.
Ama sürpriz olsun, sürpriz.
Onu bilmiyorum.
Sürpriz olsun. Bence söyleme teyzem. Annenin neler hazırladığını da söyleme bize. Şimdi yukarıya çıkınca doğum günü partisinde hepsini görürüz arkadaşlar.
Hop. Aynen.
Siz de doğum günü partimize eşlik edersiniz bizlerle. Bakalım kızlar nasıl çılgınca neler yapacaklar, nasıl eğlenecekler.
Burayı ablam çok zor toplamıştı.
Evet evet artık çekmecemiz derli toplu hale geldi sonunda.
Evet, videosunu izleyebilirsiniz.
Videosunu Tuana Zeybek kanalından bence izleyebilirsiniz. Çünkü Tuana Zeybek kanalında çok zorlu bir iki saat mi aldı Tuana bu?
Evet. Abla ben bunları getirdim.
üç saat mi aldı normalde?
Bayağı aldı, bayağı aldı.
Arkadaşlar iki üç saatini aldı Tuana'nın. Bu çekmecenin ilk halini görmelisiniz bence, ne haldeydi, ne hale geldi.
Kesinlikle görmelisiniz. Eflin'cim şunu şöyle tutmalısın ama altından.
Evet bakalım kızlar değişime hazırlanıyor.
Yoksa yanar. Güzel oldu.
Çok tatlı oldu.
Bence de.
Bir an şey geldi, annem mezuniyet fotoğrafı, annemin de saçı mezuniyette böyle.
<laughs>
Bir an böyle bir bakınca öyle geldi.
Nerede benim o fotoğrafım?
Yatak odasında.
Düşüneyim, yatak odasında duruyor değil mi? Aynen.
Şimdi Beril'in arka dalgasını açacağım. Şuradan
Bu arada ben de çok meraklıyım. Son hali nasıl olacak? Evet.
arkasını dalgalı yaptık. Şimdi şöyle gösterelim. Ber- evet, Esmanur'un Beril'cim.
Eflin elleme, elini yakabilir anneciğim.
Arkası bu şekilde. Şöyle gördünüz. Şimdi önleri biraz daha dalgalı.
Hem de böyle.
Şöyle. Şöyle dalgalarını biraz açacağım. Çünkü ben çok dalgalı istemiyorum. Ben hafif dalga seviyorum.
Ben fazla dalga seviyorum.
Böyle. Evet.
Ama o kadar da böyle kocaman bir boy değil.
Saçlarının Beril, Beril'in saç yani Beril'in saçları bayağı gür. O yüzden dalga yakışıyor. Ver Beril.
Benim de bu aralar gür oldu.
Volüm yapıyor.
Ters taktım.
Biraz.
Ters
Ha, evet, ters taktım.
Ay çok tatlı oldun teyzeciğim. Çok güzel oldu.
Teşekkürler.
Çok yakıştı.
Evet. Şimdi Beril'e saç parfümü sıkacağım bir de saçına.
Evet, benim klasik.
Evet.
Çok güzel kokuyor.
Evet, evet. Esmanur Beril'in artık saçları hazır arkadaşlar. Şimdi Esmanur Beril size küçük bir modellik yapıp bunu dönerek göstersin. Evet, bence bayağı ben sevdim. Şimdi sıra Eflin'de. Evet, Esmanur Beril'cim sen arkaya geçebilirsin.
Ben kenara çekileyim.
Şimdi Eflin saçlarında nasıl bir şey istiyorum? Önden küçük bir örgü yapacağım. Parıltılı tokayla şöyle tutturacağım. Onunkine istiyorsun? Sana direkt örgü mü yapalım?
Ee, bilmem.
Nasıl bilmem Eflin, bir şey seç artık.
Hafif mi istiyorsun yoksa bayağı mı? Ama bayağı olmaz bence.
İyi. Azıcık şuraları.
Dene bakalım Tuana dalga. Nasıl olacak saçlarında?
Saçını böyle arkadan
Bence çok güzel.
tutturuyorum ve burada benim parıltılı bir tokam var. Şöyle Eflin'i çıkardım. Bunu da şöyle Eflin'cim dön. Bir dakika, şu tokayı sağlam takmam. Eflin kafanı eğildirt biraz.
Acaba nasıl olacak?
Evet, şimdi Eflin kafasını biraz bastırıyorum. Sağlam olması için yapıyorum. Saçlarından dolayı toka takılmıyor arkadaşlar. Hı. Şimdi kalk bakalım.
Çok güzel oldu. Bence de. Bak. Şurasını gösterelim arkadaşlara.
Evet.
Dön Eflin bize görelim.
Böyle. Dön bakalım.
Dön komple dön. Yani şöyle tokanı da görmek istiyoruz. Şurada gel.
Tokana bir tane daha toka takacağız bu arada. Şurada parıltıyı daha.
Hı hı.
Dur Eflin'cim.
Ablamın sıra hiç gelmiyor.
Göster bakalım bize yandan. Çok güzel oldu. Çok yakıştı bence, değil mi?
Evet.
Bence de.
Bu şekilde minik bir parıltı. Eflin kolye takmak isterse ona kolye takacağız. Şimdi saçlar bitti. Evet arkadaşlar, şimdi artık saçlar bitti. Gördüğünüz gibi kızların saçları bu şekilde oldu. Şimdi makyaja mı geçelim yoksa oje mi?
Bence önce oje.
Oje.
Bence de.
Bence kızlara makyaj çok yapmayalım zaten.
Çünkü ojenin kuruması var.
Ya kızların sadece dudağına biraz ruj sürsek yeterli.
Hafif.
Bence hafif öyle bir şeyler yapalım. Değil mi Eflin?
Evet, şimdi ben Eflin biliyorum.
Çünkü küçüklere daha çok yakışıyor.
İlk oje süreceğiz.
Hı hı.
Arkadaşlar Sonra süs takacağız tırnaklarımıza.
Eflin gel ilk hemen seninkini sürelim. Şuradan ben bir tane kitabımı alayım rastgele. Koy bakalım buraya eline.
Belli şunu unicorn kız olduğundan unicornları yapıştıracağız. Dike.
Evet, şimdi bir dakika arkadaşlar. Hemen Beril'cim, Eflin.
Bana da çiçekli bir.
Sen buradan kendi oje rengi seç Beril.
Ben mi? Çünkü üstümde çiçekler var.
Evet. Hmm.
Acaba hangisini seçsem?
Teyzem sen rengarenk de yapabilirsin aslında.
Bilmiyorum. Ben de rengarenk yap. Olur.
Çünkü eteğin de rengarenk ya.
O zaman renk seç Beril, beş tane.
Evet. Tamam, beş tane mi?
Evet, çünkü beş tane parmağım var ya.
Peki. Bir mavi seçerim. Biri. Şu mavi. İki sarı seçeceğim. Üç, bir tane pembe bulabilirsem pembe alacağım. O bozuk pembe. Bu mu? Bu mu? O zaman hangisinden alsam kararsız kaldım.
Bu, bu arada bu parıltılı ojeyi ben çok sevmedim.
Hangisini alayım sence?
Bilmem.
Tersinden sürüyorsun aslında Eflin'e Tuan'ı da, o yüzden tersine geldi senin bu iş.
Nasıl tersinden?
Bunu alacağım.
Aa.
Tabii tersine geldi. Tersten sürüyorsun. Eflin'in eline eline al sen. Kızlar ne yaptınız? Bitmedi mi daha?
Benimki hazır.
Dur bakayım, Eflin hiç kıpırdatma. Wow, Eflin çok güzel olmuş.
Bakalım. Altın rengi kıyafetimle uygun olsun diye çektim.
Benim bitmek üzere. Göster bir daha. Bakayım şöyle arkadaşlar, ışıkta aslında parlayan bir oje bu. Eflin, Esmanur senin nasıl teyzem?
Tamam.
Böyle.
Onun da kostümüne uygun.
Wow, <laughs> çok güzel olmuş. E kızlar hazır mı Tuana?
Ablam hala yap halinde.
Ee, hazırlar ama artık onlar
Birer ruj mu?
Makyaj.
aynen.
Birer ruj mu? <laughs> Sadece birer ruj sürelim. Bugün özel bir gün olduğu için size.
Bu bence Beril'e.
Bence de pretty. Bence ikisine de aynı renk sürebilirsin. Çünkü pretty girl oldu bunlar. Pretty girl. <laughs> Vay. Çok tatlı oldunuz. Bakayım kızım.
Beğenmişti.
Ben peri kız oldum.
Çok güzel olmuş. Evet.
Ay.
Evet Eflin emiştir. Eflin neden öyle emiştiriyorsun?
Düzelteceksin Tuana yandakileri. <laughs> Bu, bu rujlar emiştirmeye gelmiyor ama bunları, bunları süreceksin süreceksin.
Anne dudağı yapıyor.
Başka nasıl oluyor?
Aynen bunları sürmeye geliyor. <laughs>
Boşver arkadaşlar.
Bakayım Eflin.
Bana yapmam
Şundan
Eflin bir
lazım.
süreceğim.
bakayım.
Beril zaten hiç emiştirme yeteneği yok Beril'de. O yüzden ona bundan süreceğim.
Böyle böyle be.
Emiştirmek zorundasın Beril.
Thank you.
Emiştir.
Elinle üstüne elleme Eflin, tamam mı? Ruj olur her yerin.
Beril. Arkadaşlar yiyor bunlar ya. Özür dilerim. Estağfurullah ya. Bak şöyle. Bunu bak. Böyle yapıyorsun ya.
<laughs> Siz ne yapıyorsunuz?
Bir böyle yapıyor anne.
<laughs> Bakayım kızım.
Hani Beril yiyor. Eflin desen. Ay yapıyor, dışına sürüyor. Yok arkadaşlar bunları boş verin. Oje falan değil.
<laughs> Ruj falan söyle.
Lip balm yani. Sürülmez yani.
Çok iyi.
Bakayım Beril teyzem, şöyle bakayım. Dur Esmanur bakayım.
Beril bir kere şundan süreyim artık. Gerçekten emiştirmene falan gerek yok. Dudağının şekline göre sürmeye çalışacağım. Olmadığı, olmadığı kadar artık Beril'cim.
Eflin ıslak mendili var tatlım mutfakta.
Hmm. İki dudağını birleştir bir Beril. Yap. Dudağını birleştir bak, yalama. Arkadaşlar Beril yalıyor ya. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Beril sil.
Bence yeterli. Kızlar için yeterli.
Sil sil Beril sen de.
Dur. Size ıslak mendil alabilirsin tatlım. Mutfakta var.
Yok arkadaşlar, ben siz benim en iyisi kanalıma gelin. Ben size güzel sürerim. Bir güzel de emiştiririm. Yalamam, merak etmeyin.
<laughs> Aynen.
Videomuz buraya kadar. Sizleri çok seviyorum. Kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Daha profesyonel bir video için sizi Tuana Zeybek kanalıma yönlendiriyorum.
Peki.
Hoşçakalın. Bay bay.
Arkadaşlar o zaman asıl hazırlanmayı Tuana Zeybek kanalında izleyelim.
Hadi gidelim.
Haydi Tuana Zeybek kanalına.
Bay bay. Evet arkadaşlar, kuzenim ve gördüğünüz gibi kuzenimin doğum günü masası. Bu şekilde burada da